Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Mevlana'nın şehri Konya'dayız. Konya güçlü sanayisiyle her zaman ön plana çıkan bir ilimizdir. Sürekli de kendini geliştiren, sektöre yön veren markalarında nabzını tutuyoruz. Rıza Bey yanımızda, Rİ Makine'deyiz. Bakalım bize hizmetlerinden neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba efendim, hoş geldiniz öncelikle. İyiyim.
Teşekkür ederiz, sağ olun Rıza Bey. Sohbete geçmeden size eğitim hayatınıza kısaca bir tanıyalım.
Tabii ismim Rıza, soy ismim Öz. Karatay Üniversitesi Mekatronik Mühendisiyim.
Hı hı. Kaç yıl oldu sektör?
2011'in Nisan ayında kurmuştum ben burayı.
Evet.
Yaklaşık 2,5 yıl.
Peki. İşleriniz nasıl gidiyor Rıza Bey? Memnun musunuz?
Şükür işlerimizden memnunuz.
Hı hı.
Hani biraz ekonomiden dolayı sıkıntılar var ama aynen.
Tabii piyasa şartları biraz sıkıntılı gidiyor ama siz yine diyorsunuz şükür bir şekilde yağımız dönüyor, kavruluyor diyebiliriz.
Şükür aynen. İşimiz iyi bir şekilde olup gidiyor. Aynen.
Peki. Siz nasıl tanıştınız sektörle? Hikayeniz nasıl?
Ben kendim zaten daha önce devamlı makine imalatında, makine tasarımda, tabii makine tasarımda uğraştığım için bu işi biliyordum.
Yapan bir insansınız. Tasarımlar yapıyorsunuz. Evet.
Bir arkadaşımın aracılığıyla da bu işe girmiş olduk.
Hı hı.
Kendisine de ayrıca teşekkür ediyorum.
Evet. Evet. O sizi biraz teşvik etti herhalde bu sektöre.
Aynen, aynen.
Neler yapıyordunuz daha önce mesela?
Bir Petrotek diye bir firma var. İsmini söylemesi.
Evet. Tabii tabii söyleyebilirsiniz. Buyurun.
Petrol doğalgaz sondaj makinesi yapıyor. Türkiye'de tek, şu an en büyük Türkiye'nin sondaj makinesini o yaptı.
Hı hı.
O projenin içindeydim ben.
Ha, siz o projede görev aldınız.
Aynen, aynen.
Üç boyut tasarımlar mı yapıyordunuz?
Üç boyutlu tasarımlarını yapıyorduk biz ekip olarak.
Sondaj makineleri.
Tabii sondaj makinenin, petrol doğalgaz sondaj makinelerinin oradan bir aşinalık var.
Tamam. Hmm. Zaten orada bir aşinalık var.
Ondan daha önce de Tümosan'da araç üstü ekipmanları var. Bu yol süpürge makineleri, elle yolları süpürülen makineler.
Hmm. Evet, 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 evet. Süper, evet.
Onların tasarımlarında da daha önce çalıştım ben.
Güzel, güzel, güzel. Kendinizi sürekli böyle donanım iyi yani.
Tabii tabii aynen. Aynen, aynen.
Altyapınız sağlam diyebiliriz o zaman. Peki şimdi neler yapıyorsunuz? Bu makinemiz nedir? Hangi sektöre hitap ediyorsunuz?
Bu makinemiz bizim post cihazları, yazar kasa post cihazlarının
Evet, evet. Elimizde o sürekli gezen post cihazlarımızın içindeki
tabii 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 aynen kredi kartı çekiyoruz. O fişleri arkasındaki baskıyla birlikte yapan makine, üretimini yapan makine.
siliplerin olduğu yer. Evet. Baskısını da yapıyorsunuz.
Tabii tabii arkasında baskısını da yapıyoruz.
Güzel. Şimdi bunu nasıl geliştirdiniz? Nasıl yaptınız?
Şimdi bu makine şu an bizim yarı otomatik diye isimlendirdiğimiz bir makine. Normalde ben bunların birkaç yerde manuelini gördüm.
İncelediniz. Bir Ar-Ge yaptınız herhalde.
İnceledim tabii kendim, aynen inceledim. Nasıl çalıştığını, çalışma mantığını çözdükten sonra yarı otomatik ve tam otomatiğe doğru geçiş yapmayı düşünüyordum.
Evet, evet. Hı hı.
Ama önce bir yarım otomatik biraz daha, tabii yarı otomatik.
Şu anda yarı otomatik yapıyorsunuz.
Şu an bunun sıkıştırma, kesme, yapıştırma sistemi, fren sistemi otomatik komple.
Tamam. Hı.
Bir de bunlar da elektronik, eski manuel, düğmeli elektronik yapıyorlarmış. Ben bunları komple otomasyon olarak PLC'ye çevirdim.
Hı. Evet.
7 inç ekranla birlikte.
Evet. Güzel, güzel.
Freni manuel sistem yapıyorlarmışmış. Ben komple kendisi gerginliğini ölçerek otomatik kendi frenini de kendisi ayarlıyor.
Hı hı.
Yani bunları kesebilmesi için, şu bobinin kendisini çalışabilmesi için
Evet.
fren ayarı olması lazım.
Hı hı.
O fren ayarını manuel yapıyorlarmış daha önce.
Evet, siz otomatiğe.
Ben onu otomatiğe çevirdim. Hı hı.
Yani üzerinde bir geliştirdiniz bu işi.
Tabii tabii aynen.
Daha iyi bir kullanışlı bir hale getirmişsiniz anladığım kadarıyla.
Aynen.
Peki, size başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi hedefiniz ne bu iş sektörde, hayaliniz var mı bir Ar-Ge böyle ileriye dönük?
Hani bu tarz makinelerde daha gelişmiş ve hani robotik üretim endüstride o sisteme doğru geçmeyi düşünüyoruz.
Hı. O biraz o sisteme mi geçeceğiz? Var mı bir altyapı hazırladınız mı bir şeyler?
Yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum.
Geliştiriyorsunuz yani.
Geliştiriyorum tabii.
Çünkü tecrübeli bir insansınız.
Tabii tabii.
Eğitiminizi de almışsınız bu konuda. Peki, sizi tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ve onların aynen yaptığımız, ürettiğimiz makinelerin her zaman ve her daim arkasında olduklarını bilmelerini istiyoruz.
Destek önemli sonuçta bu iş. Arkasında da onu da buradan taahhütünü yapmış olalım. Peki, size kolaylıklar diliyorum. 2024 yılı güzel geçsin inşallah.
İnşallah.
İlerleyen zamanda farklı bir röportajda yeni projelerinizde görüşmek dileğiyle.
İnşallah. Daha iyi olur.
Ağzınıza sağlık.
Aynen. Sağ olun.